Osman.
Orada olabilirler komutanım.
Öyle ya. Son umut sığınırsın mağaraya. Elinde bir de tüfek varsa, arkan kaya nasıl olsa, kelene basarsın mermiyi.
Bir bakalım mı komutanım?
Ula hepimiz gidemeyiz oraya. Kimseyi de gönderemem ki.
Benimle gelecek bir gönüllü var mı arkadaşlar?
Ben gelirim komutanım.
Ben de gelirim.
Ne var ki? Ben de gelirim.
Tamam ula. John Wayne filmine çevirdiniz. Osman, Taner'i al ikiniz gidin. Dikkatli olun aslanım.
Emredersiniz komutanım. Taner.
Nizami vaziyet alın ula. Herkes uzunları yaksın.
Mahmut.
Komutanım. Ben şunu yakayım, siz de nişan alırsınız.
Tamam. Temiz.
Komutanım ateş yakılmış.
Fazla olmamış.
İnsan mıydı acaba?
Olabilir. Diğerleri de. Hatta bir çoban bile olabilir.
Ula bu mağara işi karanlık iş. Bir çıksalar da hayırlısıyla. Heh, çıktılar.
Taner. Bir ses duydun.
Hayır komutanım. Ama bir koku var.
Başka kimse yok. Vurun beni.
Kimsin sen?
Yaralandım. Geçen cuma. 4,5 gündür bir şey yemedim. Yarasa bile yemedim.
Yalnız mısın yani? Başka kimse yok mu?
Evet. Bir iyilik yapın. Öldürün beni.
Ne diyor bu ya?
Ya da bir tane keleş mermisi verin. Tek bir tane.
Topla kendini. Kimse kimseyi öldürmeyecek.
Tek bir kurşun isteyem lan. Tek bir kurşun. Köpekten bile esirgemezsin. Tek bir kurşun isteyem. Bir kasatura, çakı, bir şey. Gözünüzü seveyim. Bir şey verin, öldürün beni.
Asker gördün mü hiç? Tutsak ya da öldürülmüş.
Hayır, ben bir şey görmedim.
Doğruyu söyle, sana bir keleş mermisi vereyim.
Yok, hiçbir şey görmedim. Ne ölüsünü gördüm, ne dirisini. Öldürün beni. Ne olur. Öldürün. Öldürün beni. Ne olur.
Günlerdir bir şey yememiş komutanım. Yaralanınca da bırakmışlar adamı.
Bacağı berbat komutanım. Ben hayatımda böyle bir koku duymadım.
Kangren olmuş. Sonra da kendi bacağını kesmeye çalışmış komutanım.
Hasan yok değil mi mağarada?
Yok komutanım.
Asker var mı?
Yok.
O zaman kimse yok ola.
Kimse yok komutanım.
Gidelim.